Bilirsiniz multiplayer oyunlar genelde eğlence için tasarlanır. Sesler, hareketler, oyuncular ve kaos, her şey canlıdır. Ama bazen ilginç bir şey olabiliyor. Aynı oyunda tek başına kalınca bambaşka hisler içinde kapılabiliyorsunuz. Bir gün düşünün. Arkadaşınızla oynuyorsunuz, konuşuyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Belki de görev yapıyorsunuz. Sonra bir anda bağlantı kopuyor ve chatte sadece "left the game" yazısı oluyor. Harita bir anda sessizce kalıyor. Tabii ki başka platformdan konuşmuyorsanız. Aslında hiç oyun hiç değişmedi. Grafik aynı, harita aynı ama his değişti. Çünkü multiplayer oyunlar sosyal hareketler üzerine kurulur. Oyuncu sesi gidince ortam boş hissi verebilir. Özellikle büyük sandbox haritalarında Garry's Mod ya da yani Garry's Mod'da hareket eden başka bir şey olmayınca mekan yapay değil de terk edilmiş gibi algılanabiliyor. Bu yüzden Liminal Space Dreamcore'a biraz bağlantılı. Yani önceki videolarımda bahsetmiştim zaten. O videolara gidip izleyebilirsiniz. Peki ya neden böyle oluyor? Etrafta canavar yok. Başka bir şey yok. Neden biz gerilip korkuyoruz? Çünkü oyun tasarımında buna sosyal referans etkisi denir. Çevrede başka oyuncular varken ortam güvenli algılanır. Referans gidince risk algısı artabilir. Belki de multiplayer oyunlarda en korkunç şey canavar değil, yalnız kalma hissidir.